Herkese yeni bir içerikten ve yeni bir videodan merhaba değerli izleyenlerimiz. Biliyorsunuz ki transfer haberlerine hızını kesmeden devam eden takımlarımız var. Bu süre zarfı boyunca Premier Lig, İspanya La Liga, Portekiz, Süper Lig, İtalya Serie A, yani önde gelen ligler, özellikle ve özellikle İtalya, İspanya ve Premier Lig'den biliyorsunuz yıldız futbolcular Türkiye çok hareketlilik içerisinde. Bu futbolculardan birisi de Alexander Sørloth olacak gibi. Videomuza geçiyoruz değerli izleyenler. Videomuza geçmeden hemen önce sizlerden bir ricam. Biliyorsunuz ki çekilişlerimiz devam ediyor hali hazırda. Çekilişlere katılım sağlamak isteyen değerli izleyenlerimiz, yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak. Abone olmanız durumunda yılbaşına özel yirmi adet forma çekilişimize katılma hakkı elde ediyorsunuz. beş adet Galatasaray, beş adet Fenerbahçe, beş adet Beşiktaş ve beş adet Trabzonspor forması olmak üzere toplamda yirmi adet forma dağıtmayı düşünüyoruz. Değerli izleyenler, biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta özellikle e, kötü haberler geliyordu. Hani Beşiktaş'tan özellikle Rafa Silva ile ilgili. Yanı sıra Galatasaray'da Mauro Icardi problemi hala çözülemedi. Fenerbahçe'de biliyorsunuz son aralar özellikle Brandt maçından sonra ki Süper Lig'de de e, güzel bir galibiyet et, elde ettiler son maçında oynamış oldukları e, özellikle futbol gerçekten güzel şu an için Fenerbahçe'nin. E, ama forvet çözümüne henüz bir çözüm bulamadı Fenerbahçe. Özellikle Jhon Duran mı El Nesyri mi arasında gidip gelen bir teknik direktör görüyoruz. Ki Jhon Duran'ın zaten kiralık olarak geldiğini biliyoruz. El Nesyri de değerli arkadaşlar çoğu maçta performansı net bir şekilde veremiyor. Bunun için de e, Fenerbahçe'nin Alexander Sørloth için devrede olduğunu söyleyeyim değerli izleyenlerimiz. Şu an hali hazırda Norveçli futbolcunun özellikle Atletico Madrid'de e, bir takım e, gölgede kalma sorunları var. Özellikle e, teknik direktörle bazen problemler yaşıyor. Her ne kadar basına yansıtılmasa da e, böyle iddialar var değerli izleyenler. Ki e, Sørloth'un da takımdan ayrılmaya sıcak olduğunu özellikle Fenerbahçe'de bildiğini biliyoruz. Hani daha önceden de Süper Lig'de Trabzonspor'da oynamış bir Alexander Sørloth olduğunu varsayarsak Fenerbahçe'yi de yakından tanıyan bir futbolcu olduğunu biliyoruz. Ki Alexander Sørloth'un e, maaşını da e, net bir şekilde karşılayacaklarını söylediler. Fenerbahçe yönetiminden böyle bir e, iddia var değerli izleyenler. Peki e, Fenerbahçe bu transferi bitirebilir mi? Alexander Sørloth'u elinden çıkarabilir mi Atletico Madrid? Değerli izleyenler, biliyorsunuz ki Atletico Madrid şu an halihazırda İspanya'nın e, köklü kulüplerinden bir tanesi. E, Fenerbahçe'nin bu transferi yapması halinde, özellikle bu transfere göz dikmesi halinde e, ben herhangi bir zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Özellikle e, Fenerbahçe tarafının. Çünkü sponsorları gerçekten sağlam. Ee, yanı sıra e, şu anki başkanları da gerçekten çok iyi. Saadettin Saran. Hem e, sponsorluk açısından ben bir e, sıkıntı yaşayacağını açıkçası düşünmüyorum Fenerbahçe yönetiminin. Fakat e, şöyle bir durum var.
Atletico Madrid oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak mı, net mi? Orası şu an tartı, tartışılabilir. E, oyuncu zaten halihazırda şu an otuz yaşında değerli arkadaşlar. yirmi milyon euroluk bir piyasa bedeli var. E, biliyorsunuz santrafor mevkisinde oynuyor. E, şu an halihazırda Atletico Madrid'in oyuncusu. Ee, en sonda e, Valencia maçında Atletico Madrid'de e, forma giymiş. En sonki Valencia maçında forma giydiğini söyleyelim değerli izleyenlerimiz. E, şu anki formuna baktığımız zaman şu an hali hazırda gerçekten formda olduğunu söylemekte fayda var. Ancak e, kendi takımında, kendi mevkisinde şu anlık için pek de mutlu olmadığını söyleyebiliriz. Kendini daha net bir şekilde gösterebilecek bir takımda oynamak istiyor. Ee, ki biliyorsunuz e, kadro dışı kaldı. En son şöyle bir haberimiz var. Ee, özellikle Atletico Madrid cephesinde kadro dışı kaldığına dair bir takım iddialar var. Ee, bu kadro dışı kalma iddiaları da eğer gerçeği yansıtırsa e, değerli izleyenlerimiz, Fenerbahçe'ye gelmesi çok muhtemel gözüküyor. Alexander Sørloth gibi bir oyuncunun kadro dışı kalması demek e, Fenerbahçe'ye yakın olduğu demektir. Çünkü e, oyuncunun dediğim gibi kendini bir an önce e, oynayabileceği, kendini gösterebileceği bir takımda görmek istiyor. Fenerbahçe'ye yakın olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin şu an için Sørloth için çok çok ciddi bir şekilde ilgilendiğini söyleyelim. E, Fenerbahçe yeşil ışık yaktığını söyleyelim Alexander Sørloth'un. Çünkü Atletico Madrid'de kadro dışı kaldı. Ee, yakın zaman içerisinde ben Fenerbahçe'den bir atak bekliyorum. Ee, özellikle Julian Alvarez, e, Nusa, e, Simeone gibi isimlerin olduğu ki böyle bir takımda oynuyor e, Alexander Sørloth. Böyle bir takımdaysan e, biraz gölgede kalıyorsun gerçekten. Atletico Madrid'de çok yıldız oyuncu var. E, özellikle Antoine Griezmann gibi e, yıldız futbolcuların gölgesinde kaldığını söyleyelim. E, Atletico şey Alexander Sørloth'un. E, ki Nicolas Gonzalez biliyorsunuz ve Julian Alvarez. Özellikle Julian Alvarez'in şu an halihazırdaki formu Alexander Sørloth'a bir takım gölge düşürtüyor değerli izleyenlerimiz Atletico Madrid'de. Bu yüzden de kadro dışı kalmasının sebeplerinden bir tanesi olabilir. Her ne kadar iyi oynasan da belli bir yerden sonra Atletico Madrid'de oynadığın için, İspanya'nın yani dünyanın en büyük liglerinden bir tanesinde, dünyanın en büyük ikinci liginde oynadığın için e, kadro dışı kalman muhtemel olabiliyor. E, bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli izleyenler. Videonun başında değindiğim gibi çekilişe katılmak isteyenler yapmanız gereken tek şey kanala abone olup videomuzu beğenmenizdir. Ekstradan yorumlara katıldım yazarsanız da bunlar size kalmış. Katılıyorum yazarsanız sizi bir adım öne geçirebilir aslında video çekilişlerinde, özellikle çekiliş kampanyalarında. Ee, videomuzun sonuna geldik. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Merak ettiğiniz transfer haberleri varsa lütfen bizlere yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.